Suruç ilçesinde bir düğünde havaya ateş açılıp havai fişek atıldı. Cep telefonu kamerasıyla kaydedilen o anlar sosyal medyada büyük tepki topladı.
İddiaya göre Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde gerçekleştirilen bir düğünde davetlilerden bazıları hem havaya ateş açtı hem de havai fişek patlattı. O anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntüler kısa sürede sosyal medyada paylaşılırken olay büyük tepki topladı. Bilindiği üzere Şanlıurfa Valiliği daha önce defalarca yaptığı açıklamalarda düğünlerde havaya ateş açılmasını ve havai fişek kullanımını yasaklamış, vatandaşları uyarmıştı. Valilik bu tür davranışların can güvenliğini tehlikeye attığını vurgulamıştı. Yaşanan olay sonrası vatandaşlar yetkililerin bu konuda daha sıkı denetim yapması gerektiğini dile getirdi.